Arkadaşlar bugün maymun parkuru yapacağız. Evet, oyun yüklensin. Maymun parkuru, evet. İşte bu benim maymunum. Nasıl? Böyle döndürüyorum. yedi yüz yetmiş yedi altın çıksın, o da var. He yok. dört yüz altmış, dört yüz altmış, dört yüz altmış ya. Bu ne be? Şapka geldi. Evet, maymunumuz biraz değişti. İlk önce arkadaşlar yarış yapacağız. Aa, garip bir şey koydum adını. Evet, yükleniyor. Maymun yarışı yapacağız. Evet, bizim maymunumuz. Zıpla. Bakın arkadaşlar, burada hareket ettirme tuşu yok. Parmağınızla dokununca geliyor. Ne garip değil mi? Hareket et tuşu yok. Parmağınızla dokununca geliyor. Bu arada biz şu an gerçek insanlarla oynuyoruz. O sesi ben çıkarttım. Vuy diye. Bakın bir daha yapacağım. Dikkatli dinleyin. Bir saniye, yarış başladı. Şu an ses falan yapamam. Kazanmamız lazım. Yallah. Bu ne şimdi? Tüh. Wow. Huy. Ya bu ne ya? Üf, gıcık şey. Sü. <laughs> Ne oldu? Üzerime binip atlıyor adamlar ya. Alın. Ya hayır. Ağlayacağım şimdi. Ya. Ağlayabilir miyim? Lütfen. Duvarlara dikkat. Siu. Koş koş koş. Oo, sıyırdık. Arkamızdan biri geliyor. Koş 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 koş. Finish orada. Bu Stumble Guys gibi bu oyun. sekiz, en fazla şu an sekiz kişi. Geri kalanlarla yarışacağız sonra. Stumble Guys'ı biliyorsunuz, ona benzeyen bir oyun.
Arkadan bir adam geliyordu. Hepsi düştü. <laughs> Bitirdik. Şu adamı izleyelim bari. Arkadaşlar bu adamın maymunu işte. Bu adamın bu maymunu. İlk başta zaten maymununuz böyle oluyor. Siz sonra onu kostümlerle değiştirebiliyorsunuz. Adam sihirbaz mıdır nedir, havada uçtuyor. Eyni uçsaydı. Ya bunlar bir şey beceremiyor ki, boş yere atlıyorlar. Ya şuraya bak ya. <laughs> Kuyruk gibi atlıyorlar hepsi. Bakın bakın. Başka birine. Bakın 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 nasıl atlıyorlar. <laughs> Adamlar oradan gökkuşağı kuyruğu gibi. Bakın bakın durun. Bakın bakın bu ne, boş yere atlıyorlar ya. Var ya bunlar bitişe yetişemezlerse zamanında direkt otomatik olarak ben kazanacağım. Çünkü şu an finish'e bir tek ben ulaştım. Adam uçuyor havada ya, hile. Öf ya, sürede olsaydı da adam kazanamasaydı. O oy son. O diğer adamla yarışacağım. Hadi gel güzel bir boks girişi. Hop. Burası kolay biraz. Hayır. Kolay dediğim yerden düşüyorum. Zavallı maymuncuk düştü. Uh. Sü. Biz kazanırız ha. Allah. Oy oy o bu ne oluyor? Oy. Evet, buraya hemen adam neden bu oyun neden adama sinir krizi geçirdi? Hadi hadi adam daha buraya gelemedi. Kazanabiliriz. İnan, kendine inanırsan başarırsın. Buradan atlayabiliriz. Zafer bizimdir. Hop. Hop.
Hadi bay bay. Evet, kazanan biz olduk. yüz kırk beş altın verdi. İyi yine de. Evet, şimdi arkadaşlar başka bir oyun oynayacağım. Canavardan kaçma. Bu modda da canavardan kaçıyoruz. Canavar maymun, maymundan.
Hey everyone.
Evet arkadaşlar, canavar ara canavar maymun aramızdan biri olacak. Ondan kaçmaya çalışacağız. Kaç. Bakın size özel saklanma yerimi göstereyim. İşte burası özel saklanma yerim. Oyunun en en az bilinen yer burası. Oyuncular tarafından en az bilinen yer burası. Metro. Arkadaşlar tahmin ediyorum ebe, ebe kesin ben oldum. Ebe kesin ben oldum. Ha yok, ben olmamışım, iyi bari. Ebe olmayı hiç sevmiyorum. Ebe gelecek birazdan, koş. Adam orada. Metroya mı atlasam? Metroya atladım valla. Sü. Ebe orada. Ebe orada. Ebe orada. Ebe orada. Birini kovalıyor. Ben gizli saklanma yerime. Bay bay. Tam tutturduk he. Koş koş koş. Ebe orada. Adam hiçbir maymun yakalayamamış zaten.
Adam da bizi hala bulamadı ya. Şom ağzımı açmayayım şimdi. Dışarı çıkmaya düşeyim. Allah ay. Ay bir şey oldu zannettim. Sürenin bitmesine az kaldı sadece. Biz maymun kankilerle burada bir takılalım. Ebe nerede, bir onun yanına gideyim. Ebe orada. Bakın bakın bakın, tırman yanına gideceğim. Şşt, şşt, şşt. Ebe, ebecik. Orada tırmanıyor. Ebecik, ebecik, biricik bir ebecik. Kendi kendime şarkı uydurdum. Filmden çıkınca Pış, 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 pış. Ebecik. Biricik. Peşimde, peşimde, peşimde. Süre bitti. Kazandık. Ne oldu ebe? Bakalım kim Hunters'mış. Neyse. kırk üç mü? Five Nights at Freddy. Bir videonun daha sonuna geldik. Maymun sizle konuşuyor. Abone ol ve bir like atmayı unutmayın. Bu videoya elli bin Bu videoya elli bin like gelirse e, ne çeksek? Bu videoya elli bin like gelirse e, biraz düşünün. Bu videoya elli bin like gelirse ne olur söyleyeyim mi? Yine bilmiyorum. Boş verin. Ee, bu video buldum. Bu videoyu elli bin like gelirse Squid Buster oynayacağım. Brawl Stars var ya, Supercell, onun yaptığı bir oyun. Squid Busters. Onu oynayacağım. Çok güzel bir oyun. Kanala like at ve abone ol. Sadece şu tuşa basacaksın. Abone ol tuşuna ve like ol tuşuna. Para bir şey vermiyorsun. Sadece o tuşa basmanı istiyorum. Bay bay.